Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi günler. Nasılsınız değerli dostlar? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız biz de iyiyiz. Ben yavaş yavaş
Hani daha eşyalarını da hazırlamadım.
benim saatim yaklaştı yavaş yavaş.
Nereye?
Hazırlan hayrın.
Hiçbir şeysini koymadı da.
Eşyalarını koy.
He.
Hiç bana yardım etmiyorsunuz ki oğlum.
He, babana ikiniziydin Hasan.
Giderik de hani daha sen hiçbir şey koymuyorsun ki nasıl yardım?
Hasan'la biz tıraş olduk.
Cümleten selamlar arkadaşlar. Bugün babacan yolcu. İlle geleceğim diyor, bir gezsin gelsin bari adam. Biz gidemem bari babacan gitsin.
Babacanı sarıyor.
Baba yanında da anne. Sen yanında yatacaksın gayrı.
Ha.
Yok la sen kal, ikiniz burada kalın.
Yüksel sen
Sen benim yanımda yat aşkım, onlar gelmesinler.
Sen babaannene destek olacaksın, yanında yatacaksın, korkmayacak babaannen, nasıl torunmuşsun lan?
He. Yüksel babanın döşeğini dedim sen yat.
Tamam mı?
Ben senin yanında yatarım.
Tamam benim yanımda yat.
ikiniz yattın, zamanın geldin benim yanıma ya.
Babamın yatağında yapmam benim.
Hani yattın ya.
Tamam ikimiz.
Kokar.
<laughs>
Yastığında yapmam ben onu.
Sabahına niye yattın ya lan?
Hayatta yapmam onu ya.
Hayatta yapmam diyor alçak.
Ama <laughs> ben de korkarım diyor anlayım.
Yo yo alçak ya bu ya.
Şimdi abin gibi olur ki.
Hayatta benim
Hayat.
Hayatta yatmasan havluda yat oğlum.
yanımda uyumam ben.
İyi.
Yatakta.
Hayatta onunla yatmam ben.
O zaman babaannenle yat siz beraber.
Ama şeyimi yiyorsun ama şimdi aldım geldim nasıl yiyorsun? Getireyim lan Hasan sana o şeyi.
Onu yedi kalan yemez ondan kalan. O yarın kadar yemez.
Yemen mi?
Meyveli yoğurt almış arkadaşlar babamın dükkanından. Onu yedi.
Yemen mi?
Bugün ceket de giymiş. Yüksel. Of. Herif olmuşsun lan sen.
Baba dişim sana nasıl vurdu?
Şöyle göresim geliyor arkadaşlar Ömer'le Yüksel'e.
Kardanı. Baba. Ona nasıl kardan vurdum attım gitti.
Oo.
Bakalım bakalım kaç gün durabilecek.
Eridi bu babam.
Annem olsa duramaz da sen durun gibime geliyor. <laughs> Annem sıkılır arkadaşlar.
Ben duramam.
Annem koy kadını. Koyda durur. Babam da şehir adamı. Şehir. <laughs>
İyi.
Babam şehri sever. Babama gezme oluyor.
Ben şehre alışkınım.
Bu inekleri annem başımıza açık. İnekleri gösterir. İnekleri annem çıkarttı. Babama kalsa bu inekleri almazdı da burada girmezdi. Şeye giderdi babam.
Görünmüyor ki.
Babama gezme diyeceğim.
Ben rahatım bakacaktım, inek çıkardınız. Ben giderim gezerim.
Yarın baban nasıl yaymaya gidecek tepelere.
Ben de neyim ya yerlere?
Biz de yükselin arkasına gidecek, oraya bu kız çay koyacak.
Bu da olmadı mı sıkılır baba adam. Ne olacak bak boş kalsa ne edeceksin?
İçecek.
Daha biz gidecek.
İnek arkadaşlar vallahi benim acayip hoşuma gidiyor. Sabah giriveriyorum. Temiz. Yemeği, samanı, sütünü sağıyorsun doğalında.
Yoksa boş kaldı mı sıkılım babacan. 2 gün yatan, 3.
Ben
gün yatan, 4. gün ne olacak?
en çok ineğin peynirini seviyorum.
Peynirini mi seviyorum?
Ne seyirlik baba?
O da işte hepsi güzel olur.
Her şey.
Onu ben de oturup oraya saman verdikten sonra izlemesini seviyorum.
Yoğurdunu da makarnanı severim.
Ben de. Cidden şöyle bicikleri indi mi nasıl severim ben kara.
Mantıyla.
Şöyle oturacaksın oraya. Yemi samanı vereceğim onlara. Ondan sonra izleyeceğim.
İnek yanında sütlü olacak.
İyiler ya çok şükür şimdi.
Hadi bakalım şu şeyleri hazırlayalım.
Geldiğini bakacağım.
Malzemeler mi?
He.
Cansu gelsin de çocuğu alsın da.
Hazırlayalım razı olsun. Tamam hazırlayalım.
Ben neydim de sen kendin al oradan. Gülme zaten.
Arkadaşlar babacanı bugün
Lan fasulye masulye koy.
Ne giyeceksin oradan ha?
bırakıp geleceğiz.
Fasulye masulye koyacağım değil ya.
Ha onları koyacağım canım.
He onları get.
Nail eniştemle beraber
Cansu işini bitirsin de siz
He.
Dermuş'ta gelir herhalde.
eşyanızı koya durun.
Cansu gelemez.
Benim orada işim var da.
Hava soğuk. Çocuklar olmasa Cansu'yu da götürdüm. Şimdi ona da şey derler. Bazı arkadaşlar şey diyor bazen de. Ömer küçük arkadaşlar, her tarafa götüremiyorum Cansu'yu.
Ne demiş baba?
Soğuk oğlum.
Soğuk orada bekleyecek. Daha bizi alacaklar mı almayacaklar mı daha bir de şey otobüsü.
Ama biz de dedik.
Ben korona hastası olmadım arkadaşlar.
Allah ya. Aşığında oğlu İzmir'de boş dururken.
İzmir'de şey derlerse olur belki de.
Oğul oğul. Yılbaşından sonra paralı olacağım zaten.
Değil mi?
Cansu diyordu bak.
O zaman varınca orada oğlum ülkenin yanında.
Ay. Ömer.
Ol yat orada.
Babam.
Birini orada olurum, birini de bırak gelecek olurum.
Ana canını yerim canını.
Zaten oradan geldikten 2 hafta sonra da burada olun. Bir ay
Hangi açıdan oğlum?
Alman aşısı.
Görüyor musun?
Almanız.
Bizim abi Alman açısını da biliyor.
Ha onu öğrettiler bilmiyorum.
What chicken o?
Kendileri de çıkartmış herhalde ya.
Anne o.
Bilmiyorum da.
Türk aşısı da varmış ya.
He.
Ne vurursan can. Sonra hangisi iyiyse onu vurun. Bana o zaman öyle dediler, ben de onu vururum.
Yüksel sen ne yapıyorsun? Senin şeyin çatına yazıp düşmüş.
Çatı yapmamış baba.
Köprü yapıyordu.
Koyun girişi mi koyun? Gülpınar'a hoş geldiniz yaz bir de oraya.
Hiç bilemedim.
Neyi?
Kopya.
Köprü mü?
Köprü he.
Köprü havada mı uçacaklar? Hani çıkış yeri nereye?
Büyük yaptım.
Merdivenleri.
Köprü öyle yapılır baba.
He babam.
Ama geçer. Köprüden. Şimdi küçük ama geliyor.
O zaman kolilerimiz hazırlanan görüşürüz arkadaşlar.
Arabanın kışlarını da atladım arkadaşlar bugün.
Neyi taktırdın?
Kışlık lastiklerini.
He. Onlar zaten eskimişmiş ya.
Yazın daha kullanırım.
Havası
Bu muayeneden bile geçer diyor Serdar.
Ne mi?
De idareten bakın eğer duruma göre eğer şey yaparsa yazın kullanacağım, eğer şey derse yazın almam belki.
Yaza iyisin.
Bakın bir duruma göre.
O da mı şeysiz? İç lastiği yok. Ne diyorlar ona?
O da dupleks. Gidişatına bakacağız. Ona göre kullanacağız.
Ya eski lastik iyi olmaz her zaman yolda giderken. Bunun da gümülemesi ne olur mu?
Heh.
Hı?
Bunun da gümülemesi ne olur mu? Patlamaz.
Olur canım tabii. De o baloncuk maloncuk onun mi olur? Aha buz olur inek.
Kendi yaşıyorlar.
Hı? Buz olur bak bak.
Anne bilir.
Bunu şöyle yaparsa yukarı doğru.
Haydi.
Düğemiz evvel bu sene.
Arkadaşlar kaç gündür bekliyor vallahi. Ne
Estağfurullah. Babam diyor ki uyanmadın. Vallahi 3 kere ne uyandım. Gözüm uykum açılmasın diye bakıyorum yatıyorlar bir gibi uyan.
Gece ben televizyonda ne o şeyler televizyona bağlı bakıyorum bir uyanıyorum bir yok. O zaman kolilerimizi harcayan görüşürüz arkadaşlar.
Sen o bile belli.
Arkadaşlar bugün tüpümüz bitmiş. Yemekte gece kaldık diye acıktık. Ben de biraz sonra yola çıkacağım. Hasan da değişmeye gitti Gülağaca.
Ama bu alınmaz ki.
Oradan da döner yaptırmış. Kesesine bereket.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Gülaç'ın döner güzel ama.
Bugün sesin gelmiş.
Geldi.
Benim hoşuma.
Sesi gelmiş arkadaşlar. Dün ses saklıyordu.
Dün yoktu vallahi. Bugün geliyor. Ama bugün de kafam ağrıyor. Ateşli gibi.
İş görüyorsun gibisin Ömer.
Bir o zaman Hasan Ömer'in kucağıma verdi. Etmeyensin için.
Olsun olsun videonu çekse.
Getirer misin? Şuradan koy kucağıma.
Durmaz ki bu.
Şuramda tutarım öyle.
He durmaz ki kıbış kıbış. Ama
Bir bakmış Ömer kucağıma.
Ömer artık durmuyor arkadaşlar.
Öyle gezecek.
Ömer artık özlerim ben gayrı. Değil mi lan Ömercik?
İzmir'de.
Ömer'i ben artık
Bir
Özlem baba bunu.
kel
taraftan da kameraya bakıyordu. Alçak.
Ne? Ne Yüksel?
Ömer Özlem kalbimden.
Sen de özlerim lan.
Sen de özel onu da.
Sen işte seni daha çok özlerim. Sen tatlı dillisin ya.
O da tatlı dilli.
Sen abisin ya daha çok özleneceksin sen. İyi annem. Yüksel döktü etlerini bura.
Sana ne alayım buradan gelirken? Hı?
Çukur.
Çikolata mı?
Çikolata mı?
Çikolata burada da var.
<laughs> Almanya'ya gitmiyor ki oğlum.
Sana ben bir tane şey alayım buradan. Kazak alayım iyi kazaktan sana. Bir de pantolon alayım.
Daha orada pazar var baba.
Bir de pantolon alayım. Ömer herhalde şey etmiş altına. Kokuyor.
Şimdi yapmış.
What chicken anno Ömer. Ne yaptın ha?
Hiç yapanı değil.
Ya şuradan bana böyle iyi gitti arkadaşlar. Karnımızı doyurduk. Bugün spor da yok. Bugün de tatil.
Öyle mi?
Yarın devam. He. Bugün Aksaray'da babamı götürecek.
Ama baba et yenmez ki.
O zaman afiyet olsun sizlere.
Eyvallah.
Baba et yenmez ki.
Görüşürüz.
Niye babam?
Evet değerli dostlar. Çam sakızı çoban armağanı. Ufak tefek bir şeyler koyduk. Yolculuğumuz biraz sonra çıkacak. 6-6.30 gibi veya 7 gibi. 8'de arabaya gidecek, binecek. Şöyle işte ufak bir şeyler hazırladık. Bunları sürpriz olsun, orada ilk ayına varacak. Sizlere bir video çıkarırız.
Hazırladık bakalım. Hasan ile inek sağmaya gittiler. Hasan iyi saatten sonra yola çıkarız. Evet, hazırladık. Ufak tefek.
He.
Lan bu yükselende hiç şeysi bitmiyor arkadaşlar. Evin hiç düzenli koymuyor. Oyuncaklarından.
Oynuyor, dışarı çıkmıyor ya.
He.
Olsun oynasın.
Ev yapıyor. Mandıra yapıyor. Babasının adını yazıyor. Babasının harfini yazıyor. Babanın harfini Yüksel. İyi.
Bilemez ki.
Evet. Demin diyordun ki babanın harfini.
Dur bakalım gösterecek.
Hadi yap bakalım bir.
Yapmamış onu.
Niye?
Benimkini yapan Leyla'nın L'sini.
Onu da bilmem.
Bilemem. Öyle öyle. Şöyle bak.
Bugünkü videomuz da biraz kısa oldu arkadaşlar. Yola çıkacak.
He.
İnternetim olmadığından bugünkü videomu biraz erken atacağım. Yorumlarınızı bekliyorum.
Güle güle git gel sen de.
Beğeni atmayı unutmayalım. Abone olmayan abone olabilir. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Biz de Allah'ın izniyle İzmir'e varırsak videolarımı orada atacağım.
İnşallah.
Leyla ve Yüksel'in hayatı sade Yüksel olacak.
Oradan yok canım he.
O zaman
Bir daha Hasan döneceğim diye.
da ilk ayına atarız. Allah nasip ederse.
İnşallah.
O zaman İzmir'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar.
Hadi.
İyi tatiller.
Kalın sağlığına.